Tüm akıllı futbol severlere merhabalar. Sergen Yalçın'ın Beşiktaş'ı şampiyonluğu yapma öyküsünü anlatacağım. Beşiktaş'ın şampiyonluk öyküsünü konuşacağımız Zafer Sarhoş programımız başlıyor. İlk olarak kanalıma ilk kez geldiyseniz burada futbolun akıl yönünü gösteren içerikler yapmaya çalışıyorum. Euro 2020 öncesinde ve turnuva döneminde de bir sürü içeriğimiz olacak. Bunun için kanala abone olmayı ve Akıl Oyunu Kulübü'ne göz atmayı unutmayın. Umarım bu videoyu da beğenirsiniz ve daha sık görüşürüz diyeyim ve videomuza geçelim. İlk olarak şöyle bir karar aldım bu videoyu yaparken. Zaten çok fazla yoğunluk var. Euro 2020 öncesi işte Şampiyonlar Ligi finali yaklaşıyor, Euro 2020 yaklaşıyor vesaire, bir sürü içerik yapmaya çalışıyorum bir yandan. Gerçekten sürekli edit içindeyim. Dolayısıyla bu programa hazırlanmadan çıktım. Nedenini söyleyeyim. Sergen Yalçın elindeki yetersiz kadroyla ve çok iyi de hazırlanamadan girdiği sezonda müthiş bir iş başardı. Ben de <laughs> onun gibi bu videoyu o şekilde bir çılgınlık halinde götürmeye çalışacağım. Çünkü Beşiktaş'ın şampiyonluğunu bir çılgınlık olarak değerlendiriyorum. Gerçekten mantığa oturur bir yanı yok. Konuşalım isterseniz. İlk olarak 2019 Mayıs ayından başlayalım. Orada biliyorsunuz herkesin zaten dillendirdiği bir gün elbet kavuşacağız tarzında bir açıklaması Sergen Yalçın'ın taraftarın ilgisi sonucunda Alanyaspor'dayken.
Çok basit bir cevap vereyim o zaman. Bir gün kavuşacağız diyeyim.
Sonra 30 Ocak 2020 tarihinde Beşiktaş'ın başına geliyor. İmza töreni, müthiş bir taraftar karşılaması. Belki futbol tarihinde böyle bir teknik direktör imza töreni yok. Gerçekten harika bir şekilde Beşiktaş'la tekrar kavuşuyor. Abdullah Avcı'dan aldığı gerçekten morali düşmüş kötü bir takım. Artı üstüne ekonomik olarak gelen sıkıntılar, Ahmet Nur Çebi'nin aldığı enkaz yönetim. İkisi bir arada Sergen Yalçın bunun altından nasıl kalkacak diye hep beraber bekliyoruz. Ama camia ne olursa olsun Sergen Yalçın'ın arkasında duracağını gösteriyor. Çünkü Beşiktaş'ın çocuğu Sergen Yalçın sloganıyla gelen bir adam. Ve aslında şampiyonluk yarışının hiç hesaplar yokken bir anda ilk 3 yarışına girmeye, Şampiyonlar Ligi hedefini kovalamaya başlıyor Beşiktaş. Ve o dönemde en büyük üzüntülerim olarak da Trabzonspor'la Başakşehir maçında kaybedilen puanlar olarak söylüyor. Çünkü iki maçta da Beşiktaş gerçekten harika oynamıştı. Ama birinde Uğurcan'ın mükemmel performansı ve Sörloth'un fırsatçılığı, diğerinde yine bir türlü duvara aşamamaları ve Başakşehir'i yenememeleri gerçekten Beşiktaş için belki de pahalıya mal oldu. Sezon sonuna geldiğimizde Beşiktaş 3. olarak bitirdi. Trabzon Şampiyonlar Ligi'ne gitmeye hak kazanamadığı için, Avrupa'dan yasağı olduğu için Beşiktaş ikinciymiş gibi ön eleme oynama hakkı kazandı. Buradaki sıkıntı şuydu. Sergen Yalçın çok fazla eleştiri oldu. Keşke Avrupa Ligi'ne gitseydik gibi bir konuşma yaptığı için. Ama buradaki sıkıntı şuydu. Normal şartlarda Şampiyonlar Ligi bitmiş olsaydı Şampiyonlar Ligi şampiyonu zaten kendi liginden Şampiyonlar Ligi'ne gitme hakkı kazandığı için Beşiktaş bir eleme yukarıdan başlayacaktı. Ya da Avrupa Ligi şampiyonu da olabilir. Kusura bakmayın şu an karıştırıyorsam çünkü gelişine söylüyorum çünkü biliyorsunuz. Dolayısıyla Beşiktaş daha az eleme oynayacaktı ve kaybettiği takdirde direkt Avrupa Ligi'nde gruplara gitmiş olacaktı. Yani direkt playoff'tan Avrupa Ligi gruplarına düşecekti ve hiçbir şekilde başka eleme oynamadan Avrupa Ligi'nde Beşiktaş'ı izliyor olacaktık. Ama bir tane fazla eleme oynandığı için hem sezon erken açıldı. Yani sezon bitti, 10 gün sonra kampa tekrar girildi. Bir hafta sonra maç oynandı.
şeklinde erken açıldı. Hem de üstüne Avrupa Ligi elemelerine düşüldü. Avrupa Ligi elemelerinde bile hazır olamayan Beşiktaş elendi. 1-0 öne geçmesine rağmen uzatmaya gitti, penaltılara gitti ve Rio Ave'ye elendi. PAOK maçını zaten konuşmaya gerek yok. Rezalet bir takımdı. Takım hazır değildi. Sergen Yalçın diyor ki Atiba 2 günlük antrenmanla çıkmıştı. İşte sağ bek yoktu, o yoktu, bu yoktu. Zaten bir şampiyonluk öyküsü yazmış Milliyet'te, açıklamış bunları. Hemen sonrasında Süper Lig'de başlamış oluyor zaten. Süper Lig'e de rezalet bir giriş yapıyor Beşiktaş ve yanlış hatırlamıyorsam 18. sıraya kadar düşüyorlar. 5. mi 6. haftanın sonunda mı ne? Bir Denizli Spor maçı var. Beşiktaş öne geçiyor, rahatlıyor ama sonra oyun 3-2'ye geliyor, sıkıyor. Herkes işte kanser JK, kanser JK Beşiktaş taraftarı paylaşımlar yapıyor. Bunun üzerine bir Yeni Malatya maçı var. Gerçekten zor. 1-0 zar zor yeniyor Beşiktaş. Sonrasında gelen Gaziantep maçı, Gaziantep'in 3-1 mağlubi kazanması, arada bir de Konya'dan yenilen 4 gol vardı yanlış hatırlamıyorsam. Bunların bir araya gelişiyle camiada fokurdanmalar başlıyor. Sergen Yalçın da gitsin artık moduna geliyor herkes. Ama ondan sonra bir dönem var ki üst üste Başakşehir, Fenerbahçe, Kasımpaşa, Alanya dörtlüsü var. Bu dörtlüden çıkarsa kral olacaktı, çıkamazsa büyük ihtimalle kovulacaktı. Ve yani takım gerçekten kötüydü. Eksikler vardı. Özellikle stoper bölgesinde Necip'le Montero oynamıştı o maçlarda. Wellington'un sakatlığı, Vida'nın koronası falan vardı yanlış hatırlamıyorsam. Dolayısıyla bunlar bir araya geldi. Ersin'in kırmızı kart cezalı olması da eklendi. Bunların üstünde eksiklerle özellikle defanstaki kaleci ve iki stoper eksiğiyle Başakşehir Fenerbahçe maçlarına çıkıldı. Ama ne çıkılma. Öncelikle Başakşehir'e yine rahat bir öne geçiş. Sonra Başakşehir maçını da zora soktu Beşiktaş. Yine mi olmayacak dedirtti taraftarlarına. Ancak kazanmasını bildi. Bunun üzerine Fenerbahçe maçında 10 kişi kalmasına rağmen alınan müthiş bir galibiyet, yaklaşık 17 yıl sonraydı yanlış hatırlamıyorsam, gelen deplasman galibiyeti Beşiktaşlılarda bir şampiyonluk ruhu oluşmaya başladı. Beşiktaş üst üste gelen iki sansasyonel galibiyet ve üzerine de Kasımpaşa galibiyetiyle artık iyice modunu buldu ve yukarıya doğru tırmanmaya başladı. Ancak sonra Alanya gerçekten Beşiktaş'ı sahadan silen bir futbol oynadı ve 2-1 kazanmasını bildi. Ancak burada düşen taraf Beşiktaş olmadı. Tekrar çıkmayı başaran taraf Beşiktaş oldu ve buradan sonra gelecek seri gerçekten şampiyonluk yolunda en büyük adım oldu belki de Beşiktaş için. Beşiktaş bu mağlubiyetten sonra toplam çıktığı 11 maçta kupa maçıyla birlikte 10 galibiyet 1 beraberlik aldı. Tek beraberliği Hatay'a karşı alırken Karagümrük'e 4 attı, Rize'ye 6 attı, Galatasaray'ı yendi. Gerçekten bu seriden müthiş bir şekilde çıktı. Ki zaten üç büyüklerin çoğu bu üst üste gelen fikstürde iyi bir sonuçta çıkarak yukarıya tutundular. Üst üste hem Fenerbahçe'nin hem Beşiktaş'ın hem de Galatasaray'ın galibiyet serileri vardı hatırlayacaksınız. Hemen bu serinin akabinde ise Trabzon mağlubiyeti geldi iç sahada. Gerçekten çok iyi gidiyordu. Artık bir mağlubiyeti tolere edebilecek durumdaydı Beşiktaş ama yine çok iyi oynadığı bir maçı Uğurcan'ın harika oyunuyla birlikte, Uğurcan'ın harika kurtarışlarıyla birlikte Beşiktaş geçemedi. 10 kişi kaldığı maçta 2-1 mağlup oldu. Bunun üzerine Antalya maçında gelen beraberlik ki Antalya sezon boyunca yenemediği tek takım olmuştu sezon içerisinde. Ve o beraberlikle birlikte camia tekrar bir şüphelenmeye başlasa da Konya'yı hem ligde zar zor yenip hem de üstüne kupada yenmeyle birlikte rahatlamış oldu Beşiktaş ve sonra tekrar yepyeni bir seri başlattı. Bu seride iki Türkiye Kupası maçıyla birlikte 8 maçın 8'ini de kazanmış oldu Beşiktaş ve Fenerbahçe karşısına Çok büyük bir avantajla birlikte çıktı. Fenerbahçe'yi yenseydi Galatasaray da o hafta puan kaybettiği için Fenerbahçe'yle 8, Galatasaray'la 5 puan fark olacaktı ve artık neredeyse ligi bitti konumuna getirecekti Beşiktaş. Aslında fena da oynamadı ancak son dakikada Ozan Tufan'ın gelen müthiş golüyle, uzaklardan attığı müthiş golle birlikte beraberlik geldi ve milli ara öncesinde rakiplerine bir umut verdi. Ama esas sıkıntılar bundan sonra başlayacaktı. Çünkü milli arada hem Ghezzal'ın hem Aboubakar'ın sakatlığı hem işte Ghezzal'ın yine cezası vardı. Yine cezalı oyuncularla, sakatlarla birlikte kötü bir sürece girdiler ama Cenk Tosun orada bir nebze takımı sırtlayabilecek gibi de düşünülüyordu. Önce Kasımpaşa mağlubiyeti geldi. Sonrasında Alanya ve Erzurum maçlarından 3-0 ve 4-2'lik sonuçlarla ayrıldılar ki Erzurum maçında Cenk Tosun'la Oğuzhan'ı kaybetti Beşiktaş. Ve orada Ghezzal'ın attığı muazzam gol. Gerçekten maç yine çok sıkıntıya girmişti Yılmaz Vural'ın Erzurum'una karşı. Ghezzal'ın attığı gol belki de sezonun gollerinden bir tanesiydi. O şekilde bir şekilde tutunmayı başardılar. Ancak sonra ligin müthiş çıkışta olan takımı Ankaragücü ve Sivasspor maçlarında beraberlikle ayrıldı Beşiktaş ve rakiplerinin artık yaklaşmasına izin verdi. Buradaki sıkıntı gerçekten oyuncu olmamasıydı ki hatta hatırlayacaksınız Gökhan Töre'yi forvet denemeye falan başladı Sergen Yalçın. Ve bu süreçte nispeten daha kolay gözüken Kayseri ve Rize maçlarını önce içeride sonra deplasmanda kazandılar. Ve belki de artık ligin kopma noktası diyebileceğimiz Hatay maçına gelindi. Hatay maçına geldiğimizde Beşiktaş'ın elinde gerçekten oyuncu yoktu. Ve yani 11 kişi artı 2-3 tane oyuncuyla birlikte sahaya çıktılar. Ve o maç öncesinde Sergen Yalçın aşırı gaza gelmişti. Hiç kimsenin anlamadığı bir şekilde işte cumartesi görecekler falan demişti. Ve daha ikinci dakikada kendi kalesine Hatay'ın attığı golle Beşiktaş ilk yarıyı 5-0, maçı da 7-0'la bitirdi. Belki de futbol hani Süper Lig'in en uzun süre unutulmayacak skorlardan birini elde etti. Yani daha önce 7 gollü maçlar olmadı mı? Tabii ki oldu. Ancak Hatay gibi ligin 5. ligine oynayan bir takıma karşı, bu kadar yakın güçlerdeki takıma karşı böyle bir skor, yani en son herhalde Galatasaray-Fenerbahçe 6-0'lık maç var benim hatırladığım. Ki bu galibiyetle birlikte hatırlayacaksınız her yerde medya Beşiktaş'ı şampiyon ilan etmeye başladı. Ancak bu bir rehavet mi oluşturacaktı? Çünkü bir Galatasaray deplasmanı vardı ki son yıllarda Beşiktaş'ı şampiyonluktan eden fikstür herhalde hep Galatasaray deplasmanı olmuştu. Bu sefer de yine Galatasaray deplasmanına gidildi. İkili averaj durumu vardı. Beşiktaş ilk maçı 2-0 kazandığı için iki farkın altında yenilse bile çok büyük bir avantajı olacaktı özellikle Galatasaray'a karşı. Ama 3-1 oldu ve ikili averajı genel averaja dökmeye karar verdi Galatasaray. Daha fazla gol atmak istemedi. Dördüncü golü aramadı garip bir şekilde. 75'ten sonra durdu iki takım da ve genel averaja bıraktılar durumu. Ancak Beşiktaş hala bir galibiyet bir beraberlik alması halinde şampiyon olacaktı. Ve iki maç kala Karagümrük'e gitti Beşiktaş. Karagümrük maçında, kendi evinde tabii ki Karagümrük'e dediğim, kendi evinde Karagümrük maçında gerçekten bekleneni veremedi. Yani Sergen Yalçın beraberliğin yettiğini unuttu sanıyorum ve kazanmak istedi oyuncular da. Çünkü Fenerbahçe de gerideydi. Şansına Beşiktaş'ın. Çünkü Fenerbahçe önde olsaydı şampiyon olacaktı. Ama Fenerbahçe de geriye düşünce o maçı kazanırsa %99 şampiyon Beşiktaş olacaktı. Çünkü Galatasaray'la sadece averaja kalacaktı. Son maçta bir beraberlik zaten yetiyordu. Yenilse bile Galatasaray'la averaja kalacaktı.
Ve o yüzden oyuncular bunu istedi. Karagümrük 10 kişi kaldı ama Beşiktaş bu sırada çok baskı yaptığı için, Vida'nın Wellington'un da çok öne çıkmasıyla yoruldukları için bir kontrayla golü yediler ve 2-1 mağlup oldular. Son haftaya girilirken Galatasaray'la puan puanalardı. Fenerbahçe 2 puan gerideydi ve Göztepe maçında ne olur ne yapıp edip kazanması gerekiyordu Beşiktaş'ın. Diğer tarafta da Galatasaray'ın Yeni Malatya'ya fark atması gerekiyordu. Ama beklendiği gibi olmadı Galatasaray tarafından. Çünkü Yeni Malatya iyi savundu. Hem kaleci de müthiş bir performans gösterdi. Beşiktaş ise gerçekten çok zorlandı ve 75. dakikada yanlış hatırlamıyorsam gelen penaltı, Larin'in çaprazdan girip aldığı penaltı ve Ghezzal'ın zaten sezonun oyuncusu olmasıyla birlikte attığı golle birlikte harika bir sonuç. Sergen Yalçın'dan biraz bahsedeceğim ama sonra Türkiye Kupası'na da gelelim. Zaten Beşiktaş bu maçı kazanınca keyifler iyice yerine geldi, şampiyonluk kutlamaları derken artık Antalya maçı gerçekten çantada keklik haline geldi Beşiktaş için ve onlara rahat bir şekilde erkenden golleri bularak 2-0 kazanıp Beşiktaş sezonu duble kupayla bitirdi. Benim bu videoyu bugüne atmamın sebebi de aslında bu ikinci kupayı da bekleyip ondan sonra çalışmalarımı yapıp yayınlamaktı. Dolayısıyla hemen şampiyonluk sonrası yapmadım. İkinci bir kupa ihtimalinden dolayı da biraz bekledim. Biraz Sergen Yalçın'dan bahsetmek istiyorum. Gerçekten geldiğinden beri hem mali zorluklar hem işte istediği transferlerin olmaması, gerçekten kadro kalitesi olarak baktığımızda sezon başında ben şunu düşünüyorum, yani 1 Fenerbahçe, 2 Başakşehir, 3 Galatasaray, 4 Trabzon, 5 Beşiktaş'tı kadro kalitesi olarak. Ama Sergen Yalçın bundan en iyisini çıkarmayı başardı. Hiç oynayamaz dediğimiz Gökhan Töre'den bile şey aldı, katkı aldı. Ljajic o kadar yoktu. Son haftalarda o da katkı verdi. Oğuzhan futbola döndü. Tam çok iyi oynamaya başladı, sakatlandı. İşte son Galatasaray maçına, Karagümrük maçına baktığımız zaman Beşiktaş'ın kulübesindeki oyuncular Necip, Dorukhan, Montero, Serdar Saatçi, Bilal Ceylan, Rıdvan Yılmaz, Emre Bilgin ve Utku'ydu. İki tanesi kaleci. Bilal hiç forma giymedi. Rıdvan genç bir sol bek. İşte Dorukhan, Necip, Montero hiçbir ofansif anlamda katkı alabileceğiniz oyuncular değil. Serdar Saatçi yine genç bir stoper. Yani dolayısıyla oyunu değiştirebilecek, oyuna katkı verebilecek, hücum anlamında bir şeyler yapabilecek hiçbir şey yoktu elinde Sergen Yalçın'ın. Hani anca öne geçip skoru koruyalım abi diyebileceği oyuncular vardı ki onu da en son Göztepe maçında yaptı. Yani öne geçti. 2-1'den sonra Necip'i aldı oyuna ki zaten Beşiktaş taraftarının o an herkesin Necip'i oyuna al deyişini her yerde gördüm açıkçası. Ve Necip'i oyuna alındı. Oyun korundu. 2-1 bitti maç mesela. Yani gerçekten son anlarda özellikle çok büyük sıkıntılar yaşadı Beşiktaş. Hani o kadar farktan vermek kötü olurdu tabii ki. Psikolojik anlamda camiayı belki uzun yıllar etkileyebilecek bir şampiyonluk kaybı olurdu. Ancak Sergen Yalçın açıkçası orada bir hani diyorlar ya bir Sergen Yalçın alfalığı, Fatih Terim'in şeyi, liderliği vesaire, hani o şeyi koydu. Diğer camiaların yapamadığı ağırlığı tek başına koydu. Yani tabii ki yönetimle çok iyi çalıştı ama Sergen Yalçın'ın olması çok büyük bir fark koydu bence.
Ve yani oyunculara sorduğunuzda müthiş bir oyuncu grubu vardı diyorlar. Sergen Yalçın'ı oyunculara sorduğumuzda müthiş bir lider, müthiş bir teknik direktör diyorlar. Müthiş bir yıldız Beşiktaş tarihi içinde. Dolayısıyla umarım yani Sergen Yalçın'ın önü açık olur. Çünkü geçtiğimiz yıl Okan Buruk'u konuşmuştuk. Akbil'den <laughs> zirveye Başakşehir'in öyküsü diye. Bu sene biraz daha kısa tutuyorum şampiyonluk öykülerini. Ve bu sene de biraz Sergen Yalçın'ı konuşmak gerekiyordu. Okan Buruk, Sergen Yalçın, belki Emre Belözoğlu da şampiyon olabilirdi. Belki önümüzdeki sene Emre Belözoğlu demeden Emre Belözoğlu şampiyon olur. Artık yeni nesil hocaların geldiğini görüyoruz. Onun dışında Çağdaş Atan var. İşte Karagümrük'te Şenol Can iyi bir performans göstermişti ama gönderildi. Yine İtalyan bir teknik direktör var şu an orada. Gibi böyle genç yeni nesil teknik direktörlerin çıkıyor olması Türk futbolu adına güzel bir şey bence. Umarım dediğim gibi bundan sonra bu teknik direktörlerin neslini biraz daha görmeye başlarız. Ama Fatih Terim de bence bırakmayacaktır. Bunlara karşı bir meydan okuma isteyebilir. Yani bunu şeye benzetiyorum ben. Formula 1'de Hamilton'la Verstappen'in kapışmasını benzetiyorum ben. Arada gerçekten 15 yıl falan var yaş olarak. Biri genç nesli, biri eski nesli temsil ediyor ve ikisi hala bir yarış içerisinde. Çok güzel bir yarış içerisindeler. Aynı şekilde Fatih Terim de öğrencileriyle yarışması gerçekten bence tadından yenmez bir dönem bizi bekliyor bundan sonra. Tabii ki 20 takım olması, işte yabancı sınırı değişecek mi değişmeyecek mi falan öyle iğrenç tartışmalarımız devam edecek. Türk futbolu bunlardan kurtulamayacak gibi gözüküyor ama biz futbol devam ettiği sürece videolar yapmaya devam edeceğiz. Umarım bu videoyu da beğenmişsinizdir. Yorumlarda sizin de görüşünü bekliyorum. Beşiktaş'ı şampiyon yapan ana unsurlar nelerdi sizce? Ben bunu Sergen Yalçın diyebilirim ilk olarak. Oyuncu grubunun arkadaşlığı çok iyiydi ama bunu Sergen Yalçın'ın oluşturduğunu da söylemek lazım. Yönetim zamanında maaşları ödeyerek iyi bir iş yaptı, büyük bir iş yaptı. Ve taraftar olmamasına rağmen gerçekten taraftar varmış gibi oynadığı maçlar vardı Beşiktaş'ın. Bununla birlikte oyunculardan da tabii ki ön plana çıkaracağımız isimler de var. Bence Ghezzal zaten sezonun yıldızı. Aboubakar her ne kadar son haftalarda sözleşme, sakatlık vesaire muhabbetleri olsa da Aboubakar. Larin harika bir performans gösterdi sol kanatta özellikle. Josef'i, Atiba'yı zaten saymaya gerek yok. Vida özellikle Konyaspor maçındaki rezalet oyunundan sonra müthiş bir toparlanma içine girdi. Yani 3 golde hatası vardı, penaltı yaptırmıştı, kart görmüştü vesaire. Çok kötü bir oyun oynamıştı. Onun üzerine o da toparlandı. Gerçekten oyuncu grubu iyi oldu mu, teknik direktör iyi oldu mu, ne kadar fark ettiğini göstermiş oldular. Ve uzun yıllarda unutulmayacak, belki de Sergen Yalçın'ın dediği gibi Süper Lig tarihinin en zor şampiyonluğunu kazanmış oldu Beşiktaş. Bakalım bundan sonra dediğim gibi yeni teknik direktörler, oyuncu grubu kalacak mı? Bir sürü kiralık oyuncu vardı. Onlar ne olacak? Beşiktaş'ı da zorlu bir transfer dönemi bekliyor. Dediğim gibi siz yorumlarınızı atın. Yorumlarda tartışalım. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanala ilk kez geldiyseniz abone olursanız çok sevinirim. Çünkü Euro 2020 turnuva döneminde ve turnuva öncesinde çok güzel içeriklerimiz sizlerle birlikte olacak. Euro 2020 ekibimizle birlikte. Onun için de Akıl Oyunu Kulübü'ne göz atarsanız belki sizin de ilginizi çeken ayrıcalıklar vardır. Bu şekilde daha sık görüşüp daha çok videolarımızda bir araya gelebiliriz diye düşünüyorum. Akıllı kalın, futbolla kalın ve gelecek videolarda görüşene dek hoşça kalın.